Küçük bir şirketiniz var, belki tek kişilik bir şahıs firmasınız, belki de yanınızda birkaç kişi çalışıyor. Bana ne gerek var şirket kartına, kendi bireysel kredi kartımdan hallediyorum zaten diyorsanız çok önemli bir noktayı, hatta belki de para kaçırdığınızı bilmiyorsunuz demek. Gelin neden bir şirket kartına ihtiyacınız olduğunu size net bir şekilde anlatayım. Birincisi ve en önemlisi muhasebe netliği. Kişisel harcamalarınızla, yani market alışverişinizle, şirketiniz için aldığınız ofis malzemesi veya benzin fişini ayırmak ay sonunda tam bir kabusa dönüşür. Şirket kartı kullandığınızda ise kişisel harcamalarınız ve iş harcamalarınız net bir şekilde birbirinden ayrılır. İkincisi nakit akışı. Şirketinizin bir giderini kendi bireysel kartınızdan ödediğinizde aslında şirketinizin borcunu kendi cebinizden ödemiş oluyorsunuz. Oysa şirket kartı kullandığınızda harcamam kişisel hesabınızdan değil, doğrudan şirket hesabınız üzerinden işlem görür. Bu hem muhasebesel olarak doğrudur hem de sizin kişisel bütçenizi korur. Ayrıca şirket kartlarının raporlama özellikleri harikadır. İnternet bankacılığına girip bu ay ne kadar seyahate harcamışız, ne kadar konaklamaya gitmiş diye tek bir ekranda görebilirsiniz. Bu size ne sağlar? Kontrol. Harcamalarınızı kontrol altına alır, belki de gereksiz masrafları kısabilirsiniz. Ama ben büyük bir şirket değilim ki demeyin. Şirket kartı kullanmak için devasa bir holding olmaya gerek yok. Her şirketin sabit harcama kalemi vardır. Seyahat, konaklama, temsil, ağırlama, ofis alışverişleri, benzin, tüm bunları şirket kartınızda yaparak hem bonus, mil gibi avantajlardan faydalanır hem de giderlerinizi resmi olarak kayıt altına alırsınız. Unutmayın, o güzel sözdeki gibi büyük şirket olmak doğru işleyen sistemleri kurmayı gerektirir. İşte şirket kartı da bu sistemin en önemli parçalarından biridir.